Fenerbahçe'de kaleyi kimin koruyacağı büyük merak konusu. Teknik direktör Domenico Tedesco, Karagümrük maçı öncesi zorlu bir kararın eşiğinde. Samsun deplasmanında yaptığı kritik kurtarışlarla dikkat çeken Tarık Çetin formayı bırakmak istemiyor. Ancak sakatlığını atlatan Ederson da yeniden göreve hazır. Tedesco'nun tercihi savunma dengesini doğrudan etkileyecek. Gözler şimdi o kritik kararda.
Fenerbahçe'de kritik soru, Ederson mu, Tarık Çetin mi? Fenerbahçe'de gözler bu hafta oynanacak Fatih Karagümrük maçı öncesi teknik direktör Domenico Tedesco'nun kaleci tercihine çevrildi. İrfan Can Eğribayat ve Ederson'un yokluğunda Samsun deplasmanında eldivenleri giyen Tarık Çetin, yaptığı 5 kritik kurtarışla hem maça hem de taraftarların gönlüne damga vurdu. Sakatlıklar dengeleri değiştirdi. Ederson'un milli arada sakatlığını atlatması bekleniyor ancak Tedesco'nun kararı hala belirsiz. Skriniar'ın yokluğu nedeniyle savunma hattının güvenliği açısından kalede kime görev verileceği büyük önem taşıyor. Tarık Çetin'in dönüş hikayesi. 2019-20 sezonunda Vedat Muriç transferinde Rizespor'a takasta gönderilen Tarık Çetin, Fenerbahçe'nin altyapı kontenjanı ihtiyacı nedeniyle yeniden gündeme geldi. Genç Oyuncu Gelişim Komitesi'nden Tahir Karapınar, hem karakteri hem de performansı nedeniyle Tarık'ın transferini önerdi. Karapınar, daha önce de İrfan Can Eğribayat transferinde etkin rol oynamıştı. Tedesco'nun kararı kritik. 28 yaşındaki Tarık'ın Samsun'daki performansına kulüp içinden tam destek gelirken, Ederson'un geri dönüşüyle birlikte kalede tercih, forma adaleti açısından önemli bir test olacak. Tedesco'nun kimi seçeceği hem savunmanın uyumunu hem de takımın istikrarını doğrudan etkileyecek. Son gelişmeler. Uzun süredir sakat olan Jhon Duran bireysel çalışmalara başladı. Mert Hakan Yandaş da idmanın ilk bölümünde takımla birlikte yer aldı. Özetle, Fenerbahçe'de kalede kimin başlayacağı sadece bir isim tercihi değil, aynı zamanda savunma dengelerini belirleyecek stratejik bir karar. Tedesco'nun tercihi, tecrübe mi, form grafiği mi?